Kirayı sadece on bir lira eksik yatıran kiracıya ev sahibi dava açtı. Mahkeme kiracının evden çıkarılmasına karar verdi. Peki on bir lira için kiracı tahliye edilebilir mi? Kiracılar benzer sorunlar yaşanmaması için nelere dikkat etmeli? İzleyelim efendim haberimizde.
Kiracı e, ödemesi gereken kira tutarını eksik olarak ifa ettiğinden, ödediğinden kaynaklı borcunu yerine getirmemiş kabul ediliyor. Bu da kira hukuku açısından bir tahliye sebebi.
İzmir'de kiracının dikkatsizliği başına iş açtı. Kira bedelini on bir lira eksik yatırınca mahkeme tahliye kararı verdi.
Şimdi on bir liranın hesabı mı olur ya? Ne biçim ev sahibiymiş bu? Gerçekten o ev sahibine yazık diyorum. Elden alsın o kadar şeyse. İnsanlık ölmüş.
Aynı dairede beş yıldır oturuyordu. bin yedi yüz yetmiş dört lira olan kirasını yedi lira eksik yatırdı. dört lirasını da banka komisyon olarak kesti. Durum böyle olunca ev sahibinin eline toplamda on bir lira eksik kira yatmış oldu.
Ev sahibi konuyu yargıya götürdü. Hakim bedelin eksiksiz yatırılması gerektiğini belirtip kiracının evden tahliyesine hükmetti. Karar istinaf mahkemesine taşındı.
Kiracıya haksızlık yapılmış gibime geldi. Bence kiracı mağdur.
Aslında hukuk konuya miktar olarak bakmaz. Burada borcun tam ve eksiksiz ödenmesi esastır. Hani büyük bir kısmı ödendi, işte daha işte küçük bir minimal kısım kaldı diyemeyiz. Dolayısıyla kiracıların ödemeyi tam yaptıklarına emin olmaları gerekir.
Evi alırken her şeyi okeyleşiyorlar, el sıkışıyorlar. Kiracı ne ödediğini ne ödemediğini ya takip etmek zorunda. O onun yükümlülüğü.
Benzer olayların yaşanmaması için kiracıların bedeli eksiksiz yatırması, bankanın keseceği komisyonun da hesaba katılması gerekiyor.
Tabii burada netice itibariyle bankaya yatıran kişi borçlu olan kiracı. Burada kişinin hesabına tam geçmesi gerekir ödemenin. Oradaki bir masraf, maliyet varsa da buna kiracının katlanması gerekir.